Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte G T A beş Social Club hesabı nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Rockstar Support bağlantısına girip aşağıdaki bilgiye doğru bir şekilde iletin. Social Club e-posta adresiniz, Social Club kullanıcı adı, kimliğinizi doğrulamak için doğum tarihiniz, hesabınızın kalıcı olarak silineceğinizi anladığınıza dair bir onay, bu şekilde G T A beş Social Club hesabınızı kalıcı olarak sildirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.